Kardeşler Elektrik S H B Çelikay maçının ikinci yarısında tekrar sizlerleyiz. Hakem düdüğü çaldı. İkinci yarı başladı. Kaleciden Osman'a. Ondan Mervan. Tekrar Osman. Vedat. Savunmadaki isim Vedat. Ondan Hasan'a. Sol taraf sağ tarafa doğru Azat aldı. Azat geriye döndü Hasan'a doğru. Araya girmek isteyen Muhammed ama daha öncesinde Azat'a yapılan müdahaleye faul diyor hakem. Top Azat'ın ellerinde. Azat'la Şehmuz serbest vuruş için konuşuyorlar. Topun başında Azat ve Şehmuz hangisi kullanacak? Azat Şehmus'a çok kötü bir vuruş geldi Şehmus'tan. Mahmut, Mesut, Mesut. Ama Mesut'un hatasını telafi eden İzzettin oldu. Şimdi tekrar Mesut. Mesut'tan bir top kaybı daha. Azat aldı. Azat kaleye baktı. Kalecinin harika kurtarışı. Top dışarıda, korner. Korneri kullanacak S H B Çelikay. Azat'ın harika vuruşu. Top dışarıda. Müthiş bir voley. Azat'tan. İlyas. Uzun oynadı İlyas. İzzettin'e doğru. Araya giren Osman. Ondan Vedat'a. Şimdi Hasan. İçeri doğru. Muhammed aldı. Mesut'a. Mesut'tan Agit'e. İlyas aldı. Sol tarafa doğru. İzzettin. Topla buluşan isim. İzzettin'den Mesut'a. Mesut. Top kaybı daha Mesut'tan. Topu alan İzzettin. İzzettin'in vuruşu yerde kaldı İzzettin. Şimdi Mervan. Mervan'dan Azat'a. Araya giren Mesut. Yerde kalan isim İzzettin. Hakem oyunu durdurdu.
İzzettin şimdi kalktı ayağa. Mahmut. Muhammed. Muhammed'den top kaybı. Mesut uzun gelişi güzel bir vuruş. Top Osman'da. Vedat. Tekrar Osman. Topu alan Osman araya girdi Muhammed. Muhammed gir. Muhammed bir çalım. Muhammed'e yapılan müdahale faul diyor hakem. Topun başında Agit. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak. Kardeşler Elektrik. Agit. Agit geldi. Agit vurdu. Mervan'dan döndü top. Şimdi Azat. Azat aldı önüne. Azat. Top çok farklı şekilde dışarıda. Mahmut. Mahmut savunmada hata geldi. Ama hakemin düdüğü var. Faul diyor. İzzettin. İzzettin ortaya doğru Mahmut'a oynamak istedi. Araya girdi savunma. Aldı Muhammed. Muhammed sola doğru araya girdi Vedat. Osman. Mervan. Mervan sağ kanada doğru Azat'a. Azat içeriye doğru Mervan. Mervan'dan rövaşata. Savunma araya girdi. İlyas çizgiden çıkardı. Şimdi Agit. Agit top kaybı. Sert şut. Mervan'dan kaleci kurtardı. Şimdi Mahmut. Mahmut savunmada tecrübeli isim. Agit. Sağ taraftan yükleniyorlar. Araya savunma girdi. Şimdi Hasan. Azat. Azat. Hasan. Vedat. Vedat topla çıkan isim. Uzaktan bir vuruş. Beklenmedik bir vuruş Vedat'tan. Kaleci kurtarıyor köşeden. Çok sürpriz bir vuruş geldi Vedat'tan. Görüntüdeki isim Vedat Duman.
De- bir değişiklik geliyor. Kardeşler Elektrik'ten. Oyundan çıkan isim Agit oldu. Korneri kullanan isim Şemus. Şemus'un ortası içeriye doğru. Şimdi Azat aldı. Azat. Azat top kaybı. İzzettin girdi araya. Mahmut. Mahmut. İçeri. Şimdi Şemus. Şemus. Sağ tarafa Hasan. Azat. Hasan. Savunmada paslar devam ediyor. Şimdi top Osman'da. Serhat. Vedat. Osman. Şemus. Şemus yerde kaldı. Hakemin düdüğü. Faul diyor. Mahmut'un müdahalesiyle Şemus yerde kaldı. Topu alan Azat. Azat. Azat'tan kaleye doğru. Kaleciden döndü. Tehlikeli bir şut daha Azat'tan. Şimdi Az Agit. Agit Azat'tan sıyrılamadı. Azat geriye doğru Vedat. Hasan. Osman. Osman Vedat'a döndü. Vedat'tan Serhat'a. Serhat. Şimdi Azat aldı topu. Geriye doğru Vedat. Serhat. Sol tarafa doğru Osman aldı. Osman. Osman'dan Şeyh Musa içeri doğru. Savunmada araya giren Mesut. Şimdi Agit aldı. Sol tarafa doğru İzzettin. İzzettin'den İlyas'a. İlyas ama S H B Çelikay'da savunma yerini aldı. İzzettin. Geriye doğru Olcay. Ondan Mahmut'a. Mahmut. Faul geldi. Serhat'ın müdahalesiyle faul diyor hakem. Azat. Azat sıyrıldı. Azat ilerliyor. Azat yerde kaldı. Faul diyor hakem. Hakem sarı kartı çıkardı. Sarı kart gören isim Mahmut.
Azat sıyrılsa çok tehlikeli bir pozisyon. Ama Mahmut girdi araya. Mahmut'un müdahalesiyle Azat yerde kaldı. Sıyrılsa kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi. Topun başında Azat. Azat mı Şemus mu? Şemus. Azat geldi vurdu, kaleci kurtardı. Azat'ın müthiş vuruşunda kalecinin harika kurtarışı. Hakemin faul düdüğü. İlyas uzun bir top. Araya giren Hasan. Şimdi Osman. Orta alana doğru Azat. Serhat. Serhat'tan pas hatası İzzettin Agit'e. Agit'in vuruşu. Top dışarıda. Az farkla dışarıda. Osman. Vedat'a. Vedat sıyrıldı. Sağ tarafa doğru. Hasan. Azat. Ayak dışı. Şimdi Şemus. Kalecide kaldı. Zayıf bir vuruş. İlyas. Mahmut. Mahmut. Mahmut sıyrılmak istedi. Top kaybı, Azat aldı. Azat vurdu. Araya giren Olcay. Şimdi Azat tekrar aldı. Tekrar vuruş. Savunmadan top dışarı çıktı. Korner diyor hakem. Agit'in itirazları. Agit fo, Agit out dedi. Ama hakem ben gördüm diyor. Topun başında Şemus. Korneri kullanan isim Şemus ama hatalı bir pas. Agit aldı. Agit sıyrıldı. Agit Vedat'tan sıyrıldı. Agit'in vuruşu. Top kalecide kaldı. Şimdi Osman. Şemus savunmaya savunmaya kadar geldi Şemus. Şemus sol tarafa Osman'a. Osman'dan hatalı pas. Azat'ı görmek istedi.
İstediğini yapamadı. Şimdi Mahmut. Ondan Agit'e İlyas. İlyas'tan Mahmut'a. Mahmut sıyrıldı. Mahmut. Top hala onda. Çok tecrübeli bir isim Mahmut. Mahmut'a yapılan müdahale faul diyor hakem. Topun başında İzzettin ve Mesut. İzzettin geldi. İzzettin'in vuruşu savunmadan ters bir vuruş. Şimdi Mahmut. Mahmut'tan İlyas'a, araya giren Şehmuz. Korner. Agit korneri kullanacak isim. İlyas geri çekiliyor. İçeriye doğru. Savunmanın müdahalesi. Şimdi Olcay, İzzettin, Mesut, İlyas. Vedat'tan harika bir müdahale. Savunmada Olcay'ın pası kaleciye. Ondan İlyas'a. İlyas. Araya giren Şehmuz topu alamadı. İlyas'tan bir çalım daha. Olmadı. Araya giren Serhat. Serhat'tan güzel bir pas Azat'a. Azat'ın vuruşu. Kaleciden döndü. Mahmut. Mahmut'tan Mahmut'a bir faul daha. Mahmut. İzzettin. İzzettin sıyrıldı. İzzettin'in vuruşu. Serhat araya girdi. Şimdi Hasan. Ondan Şeymus'a. Şeymus sağ tarafa doğru Azat'ı gördü. Azat'tan Osman'a, önüne alırsa tehlike. Aldı önüne. Yerde kaldı, faul diyor. Hakem gördüm diyor. Sağ çaprazdan serbest vuruş kullanacak S H B Çelikay. Topun başında Şehmuz. Tek kişilik baraj var. Şehmuz kaleyi düşünebilir. Hemen yanında Azat.
Azat'ın hakeme itirazı devam ediyor. Şehmus'un vuruşu barajdan döndü. Şimdi Azat aldı. Azat sıyrılırsa tehlike. Azat sıyrılamadı. Mahmut. İlyas. İlyas uzaklaştırdı. Top Osman'da. Osman'dan kaleciye. Serhat aldı. Araya girdi İzzettin. İzzettin aldı. Sırtı dönük İzzettin. Harika bir çalım. İzzettin'den müthiş bir çalım geldi. İzzettin bir çalım daha, top kaybı. Araya Şehmus girdi. Topu takımına kazandırdı. Şimdi Serhat. Vedat'a. Vedat'tan Osman'a. Hasan. Hasan'dan pas hatası. Agit vurdu, top kaleciden döndü. Agit vurdu, kaleci kurtardı. Çok basit bir hata. Gole mal olabilirdi. Şimdi top Vedat'ta. Vedat'ın uzun pası. Azat Asa kaleciyle karşı karşıya. Savunmada İlyas araya girdi. Şimdi Mesut. Agit. İzzettin. İzzettin'in vuruşu. Yine kaleci. Yine kaleci. Recep'in kurtarışı. Şimdi Mesut. Kaleye baktı. Mesut! Direkten dışarı çıktı top. Korner diyor hakem. Bir vuruş daha Mesut. Yine kaleci Recep. Şimdi uzun bir top Azat'a doğru. Azat kaleciyle karşı karşıya. Azat. Azat vuruşu, top dışarıda. Yüzde yüzlük gol pozisyonu kaçıyor. Azat kaçırıyor. Topla İlyas çıktı. Şimdi Azat aldı. Azat. Ondan Hasan'a. Araya giren Mesut. İlyas. Mesut. Agit. Tek pas. Olcay'a Agit. Agit vurdu. Kaleciden harika kurtarış ama İzzettin attı. İzzettin attı. Maç iki bir oldu. Kaleci yine harika kurtardı. Dönen topu İzzettin tamamlıyor. Maç şimdi iki bir.
İzzettin'in golüyle Kardeşler Elektrik durumu iki bire getirdi. Şimdi Mahmut. Mahmut sıyrıldı. Bir çalımda Mahmut. Mesut'a. Mahmut'a yapılan müdahale. Hakem gördüm diyor. Avantaj diyor. İzzettin. İzzettin kaleye baktı. Top dışarıda. Azat. Uzun bir pas. Top Olcay'da kaldı. Olcay. Mahmut. Mahmut. Bileklerine hakim bir isim. Şimdi Azat'tan Şeymus'a. Şeymus'un vuruşu. Çok uzaklardan denedi. Top dışarıda. Şimdi Mesut. İlyas. İlyas'tan Mahmut'a. Mahmut. Ondan Agit'e. Agit zayıf bir vuruş. Şimdi Serhat aldı topu. Serhat. Serhat tek kaldı orta sahada. Top kaybı, araya giren Agit. Agit'in pası İlyas. İlyas'tan Olca. Olcay. Şimdi İlyas. İlyas yerde kaldı. Hakem faul diyor. Yerde kalan isim İlyas. Azat topu taşıdı. Agit gitti aldı topu. Kim kullanacak Kardeşler Elektrik'te? Topun başında şu an Agit var. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak Kardeşler Elektrik. Şimdi İzzettin barajdan döndü. Mahmut. Olcay. Olcay döndü. Mahmut. Mahmut geriye doğru İzzettin. İzzettin kaleye baktı. İzzettin vurmadı. Şimdi vurdu. Araya giren Şehmus. Köşede kıran kırana bir mücadele. Top dışarıda, out.
Şimdi Vedat. Vedat'tan uzun bir pas. Azat'ı gördü. Azat tek başına kaldı orada. İlyas aldı. İzzettin. İzzettin güzel sıyrıldı. Müdahale var. Vedat'ın müdahalesiyle oyun duruyor. Hakem faul dedi. Vedat'ın müdahalesine. Şimdi Agit topun başında. Agit kaleye baktı. Agit yerden bir vuruş. Top savunmada kaldı. Şimdi İzzettin. İzzettin vurdu. Serhat araya girdi. Olcay. Olcay sıyrıldı. Azat. Azat'tan Vedat'a. Vedat sıyrıldı. Şimdi Azat tekrar sıyrıldı. Rakibin müdahalesi. Hakem faul diyor. Şehmus yerde. Hakem değişiklik işareti gösteriyor. Maç iki bir devam ediyor. S H B Çelikay'ın üstünlüğüyle. Şimdi Azat topun başında. Azat'ın vuruşu. Çok farklı bir şekilde top dışarıda. Mahmut aldı. Mahmut'un pası. Topu alan İzzettin. İzzettin. Birinci rakibinden sıyrıldı. Faul diyor hakem. Sarı kart Azat'a. Mahmut. İlyas. Agit. İlyas. İlyas'tan top kaybı.
Şimdi İzzettin aldı. İzzettin'den Mahmut'a. Mahmut. Tekrar İzzettin. Kaleye mi? Hayır. Araya denemek istedi İzzettin, olmadı. Savunmaya kadar geldi İzzettin. Oyun kuruyor. Agit aldı, alamadı. Mesut, Agit. Agit harika bir çalım. Agit bir çalım daha. İzzettin'e. İzzettin kaleye baktı. Şemus'tan harika bir müdahale. Şimdi Osman aldı. Osman, Osman'ın vuruşu, kalecinin kurtarışı. Mesut yerde kaldı. Düzeltiyorum. Yerde kalan isim Mahmut. Hakem faul diyor. Futbolcuların itirazları var. Şimdi Agit sıyrıldı. Agit araya giren Şehmus. Top Azat'ta. Azat uzun bir pas. Kaleye doğru kaleci aldı. İzzettin. Ondan İlyas'a. İzzettin. İzzettin sıyrılamadı Şehmus'tan. Şimdi Mesut. Mesut Olcay'a. Olcay. Olcay'ın vuruşu kaleciye. Şimdi Şehmus. Şehmus gelişi güzel bir vuruş. Top Mahmut'ta kaldı. Mahmut, Agit. Kale! Az farkla dışarıda. Agit'in vuruşu. Top dışarıda, out. Uzun bir pas. Azat. Azat sıyrılamadı. Korner. Osman Azat'a. Azat. Ortası içeri. Kalecinin müdahalesi. İzzettin aldı topu. Şimdi top Serhat'ta. Top sıkıştı orada. S H B Çelikay maçın bitmesini istiyor. Şimdi İlyas aldı. Son dakikalardayız İzzettin. Beraberlik golü arıyor. Kardeşler Elektrik. Hakem düdük çaldı. Maç bitti diyor. S H B Çelikay iki, Kardeşler Elektrik bir maçın sonucu.